Arkadaşlar ben Efe. Bugün sizlerle Growtopia Dirt to B L, Dirt to V L, Dirt to D L'nin üçüncü bölümündeyiz. Grass hala duruyor. Bu arada ben artık Rainbow bloklara taktım. Puffy'm var. Puffy. Hmm. Bir dakika arkadaşlar. Evet, geri geldim. Babamın telefonu çalmıştı. Dışarıda çok güzeller kar yağıyor. Çok güzel karlar yağıyor. Puffy Daisy artı Rose yapıyor. Complete yaptık Puffy'yi. Orange block Puffy artı brick. Purple block'un nasıl yapıldığına bakmadım. Ee, Wiki'ye bakıyorum işte. Bu bölümde de Puffy'lerimizle orange block yapmaya çalışacağız. Benim tabela kasmam lazım. Ben tabela alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ben geri geldim. Asaf da yanıma geldi. Şimdi şu tabelamız olsun. Ben gidip bir şeylerin yapımına bakıp hemen geliyorum. Bunları da kıralım bu arada. Brick, brick'in nasıl yapıldığına bakacağım. Ondan sonra brick yapacağız. Asaf sen de gelsene.
Geliyorum. Growtopia'ya. Abi Growtopia'ya
Bu arada bilgisayardan mı oynuyorsun diye sorarsanız hayır. Tabım var benim.
ben de tabletten oynuyorum. Değil mi abi?
Evet.
Gitti.
Orange bloklarla şey yapacağım. Ee, orange blokla purple blok, orange blokları kıracağım. Ee, bir dakika. Tamam. Asaf da geldi. Orange bloklarla purple blokları birleştirip şey yapacağız. Rainbow blok.
Abi bana da ekle.
Seni silmişim. Yok, sen aldısın. Ha, babamın telefonunu aldısın. Gel.
Abi şaka mısın?
Kim şakamısın?
Bu. O al senin olsun ya da ben alayım.
Ben alacağım. Abi niye aldın? Patla.
Tamam, ben Wiki'ye gidiyorum.
Abi niye aldın benim itemımı?
O, o çamuru mu? O çamur benim ki.
Benim.
Puffy'yi yaptım. Puffy'yi yaptık işte çoktan. Brick.
Birisi
Brick görürsün. Tuğla. Nasıl yapılanmış? Rock artı grass.
artık biraz da yapılıyor.
Hı, rock artı grass. Rock artı grass. Burayı da not edelim.
Sen bu map'te değilsin ki.
Bu map'teyim.
Değilsin.
Hemen.
Neredesin lan?
Hmm, şşş. Tamam. Buraya da not etmiş olduk. Sen git Asaf taş topla.
Nereden?
Bak bu taşlardan, yer, yerin dibindeki taşlardan. Taş toplamamız lazım.
Nasıl taşısın? İki ticket taşı.
Dalga mı geçiyorsun?
Hayır. Abi oyunda ticket taşı var mı ticket? C D var mı ticket? Olsaydı keşke. Ben biriktirdim biriktirdim. İki yüz tane yapardım. Hepsini ekerdim. Tisketin bir tanesi iki V L. İki yüz tanesi V L.
otuz tanesi verdi.
Ne otuz mu?
Hı hı.
Bende kaç var?
Ye.
yirmi miydi?
sekiz.
yirmi diyeceksin ama.
Abi grass seed'im yok. Platform artık takmıyorum. Çünkü wood bloklarımı Yusuf aldı. Ve yok oldu.
Yusuf aldı.
Olabilir.
O mu alacaktı? Sen mi alacaktın?
Benim de oyun dondu. Nasıl bir yemek yemeğiydi, atlamaydı.
Peki. Şimdi ben purple block bulurken Asaf da biraz şey toplar artık.
Taş.
Taş. Purple block yukarılarda üstlerdedir. Çünkü yapımı zor olan bir şey. Abi her şeyin yapımı var.
Her şeyin C D olması lazımdı aslında.
Hı hı, var zaten her şeyin C D.
Ne?
V L C D var mı bilmiyorum.
Şirketin C D var mı?
Orayı da bilmiyorum.
İnsanın C D var mı?
Yok tabii ki de.
Ama nasıl bir biliyor musun?
Vıy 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 vıy.
İşte peşinden takip eden, peşinden takip eden.
Abi ya. Hayır. Ha, purple block buldum. Red block, blue block.
Ne? Net blok büyük.
Red block, blue block.
Daha bir tane taş.
Şşş. Red block, blue block, red block, blue block. İçine ha, purple'ı da not ettik. Şimdi red block'la blue block'un yapımına bakacağız. Aa, bu yüz yıllık bir iş işte ya.
Ne? Yüz yıllık.
Hmm.
Kırk kırk tuğlaları. Eline geçsin tuğlaların teçketleri. Abi ya istediğim gibi takılmak istiyorum ben.
Ama iş yapacağız. D L'miz olunca unuttun mu sana Starbot alacaktım.
Abi ama ben kalmak istemiyorum. Benimki donuyor.
Bir şey olmaz.
Ama donuyor.
Tamam sen kazma. Seninki donuyor çünkü tabletin kalitesi. Kalite mükemmelliği sıfır. Şimdi oha pafiler oldu.
Popiler hangi ara bu kadar kolay olmaya başladı?
Anne, ay, abi.
Sen şu aşağıdaki wood bloklar var ya.
Hı hı.
Sen şu wood blokları kır.
Ya tamam.
Gem çıkarsa alma, bana haber ver.
Benim çıktı.
Daha kırmadım bile.
Kırdım diye. Aldım abi.
Ben tabela kasıp geliyorum arkadaşlar. Zaten tabela tabela kasmama gerek yok.
Abi taş çıktı önüme birdenbire. Abi
Aa, Yusuf da geldi.
ne mi?
Ha kanka. Video çekiyorum. Kanka. Tabela var mı?
Alayım mı?
Of.
Abi alayım mı?
Ee, al sen onları. Evet arkadaşlar. Bu bölümden de bu kadar.
Alamıyorum, yerim yok.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.